Şimdi düşünme ayrı, talep ayrı. Düşünme şu, tahmin ederim insan olan bir insan gerçekçi bir barışı ister. Herkes istemesi lazım daha doğrusu. Biz de onu istiyoruz. Ama kuşkuya gelirse kuşkuluyuz. Doğrusu bu. Keşke onurlu, sağlıklı, güzel bir barış olabilsin. Hepimizin dileği, isteği bu. Ama barış zordur. Gerçekten zordur. Kavgalar, savaşlar zordur. Barış kolaydır, barış zordur. Böyle baskıyla, zulümle vuracağız, kıracağız, keseceğiz, biçeceğiz de olmaz. Barış ancak karşılıklı tarafların insani ve vicdani konuları ortaya koyup karşılıklı şeylerle olur. Yoksa hemen gelip şey olsun, bu olsun diye doğrusunu sorarsak kuşkuluyuz. Olabileceğinden kuşkuluyuz. Çok istiyoruz, çok istiyoruz ama kuşkularımız var. Her şeyin açık olması lazım. Bir, ikincisi, şimdi kendi içinde barışı sağlamayan bir insan başka ülkenin işine karışıyor. Ya önce sen kendi evinin içindeki barışı sağla. Doğru mu? Ondan sonra daha burada barış yok, başkasının evine karışıyor. Bunlar hoş şeyler değil. Dedim ya, barış kolay değil. Gerçekten barış kolay değil. Ve barış olursa herkes kazanır. Kürdi, Türkî, Arabi, Lazi, her neyse. Ya barış kadar güzel bir şey var mı? Mümkün değil. Ama inşallah olur. Fakat inşallah maşallahla da olmuyor. Ya şimdi bak sen kendi içine barışı sağlamaya çalışıyorsun. E sen o zaman niye komşu ülkeye karışıyorsun ki? Sen önce kendi ülkende barışı sağla. Güzel. Hepimiz teşekkür ederiz. Hepimiz şey oluruz. Ondan sonra sana o ne? E şimdi böyle olunca kuşkular artıyor. Doğrusu sonra bu. Kimse bak öyle bir şey olmuş ki artık millet konuşmaktan korkuyor. Ama gerçekleri konuşmaktan korkmamak lazım. Biz savaş istemiyoruz. Biz barış istiyoruz. Gerçek bir barış, onurlu bir barış. Herkesin özgürce, uygarca yaşayabileceği bir Türkiye istiyoruz. Bütün insanların barış içinde, kardeşçe yaşamalarını diliyorum. Onurlu bir barışın sağlanmasını diliyorum. Böyle amasız, fakatsız, şusuz, busuz değil. Ya barış denince her şey meydana dökülmesi lazım ve barışın sağlanması lazım. Bunu bence herkes ister. Ama yok bu olmasın, şu olmasın, burası. Ya sana ne şimdi Suriye'deki şey? Suriye ayrı bir devlettir, sen ayrı bir devletsin.
Böyle olunca kuşkular artıyor. Onun için.
Yani bu süreç bütün Kürt halkı için, özellikle bölge halkları için hani çok iyi bir şekilde değerlendirilmesi lazım. Hani geçmişte baktığımız zaman onca yapılan zulümler olsun, katliamlar olsun. Yani bu bölgenin insanı olarak yani hem ticari hem ekonomi boyutta da gerçekten de çok aşırı bir ister istemez gerileme yaşandı. Hani küresel çaplı baktığımız zaman ise hani batıya baktığımız zaman batıda olan refah seviyesi burada çok çok düşük seviyelerdeydi. Eğitim seviyesi hakeza yine öyle. Şimdi her zaman akıllarda bir soru var. Şöyle, şimdi diyorlar ki özellikle ana dilde eğitimin temeline ben değinmek istiyorum. Hani bu bölgede baktığımız zaman halkın bir hani kültürsüzleştirme politikasına gidiliyordu. Hani sanki hiçbir şey bilmiyorlarmış gibi. Madem böyle bir durum vardı, hani birinci soru ana dilde neden eğitim verilmedi? İkinci soru ise yani sen diyorsun ki işte Kürtler yani hiçbir sorun yok, hiçbir sıkıntı yoksa eğitim kalitesi olarak hani batıda sağlananla bu bölgede sağlanan kriterler niye bir tutulmadı? Ben kendimden bir örnek vereyim. Yani batıya çalıştığımız yerlere gittiğimiz zaman da hani hakikaten de farklar görüyorduk. Şimdi ise gelinen noktada hani bu süreç yani bütün bölge halkları için, özellikle Türkiye için çok çok önemli, çok çok kıymetli bir değerdir bizim için. Bir diğer konu şöyle, ben şuna değinmek istiyorum. Yani Abdullah Öcalan'ın <clears throat> barış süreci hakkında yaptıkları konuşmalar olsun. Selahattin Demirtaş'ın hakeza yine aynı şekilde hani kucaklaşmak, selametli bir şekilde bitirilmesi için bu süreçte hani hiçbir şekilde ne hani kimsenin kimseye bir söz kırgınlığı olmaması lazım. Şöyle siyasi hakeza siyasette baktığımız zaman milletvekilleri olsun, ülkeyi yönetenler olsun, Türkiye'nin başındakiler olsun, hani aynı şekilde hani mümkün mertebe selametli bitmesi bütün halklar için önemi çok kıymetlidir bizim için burada. Rojava'da Kürt konferansı gerçekleşti. Şu durumu aslında baktığımız zaman bizim üzerimizde çok oyunlar oynandı. Çok zulümler görüldü. Hani Şeyh Said döneminden bu yana geldiğimiz zaman yani bir lider kalktığı zaman, bir lider belirdiği zaman o lider mutlak surette indiriliyordu. Ki Rojava'daki baktığımız zaman hani ben şöyle değerlendiriyorum. Geçmiş yıllara da o hani ele aldığımız zaman özellikle küresel yapıda baktığımız zaman Kürtler üzerinde oynanan oyunların haddi hesabı yoktu. Yani buna örnek olarak verdiğimiz zaman misal diyelim Irak'a baktığımız zaman yani yönetim kimin elinde? Barzani'nin elinde. İran kısmı baktığımız zaman orada bir Kürt topluluğu var. Irak'a baktığımız zaman herkese. Hani şöyle akla şu soru işareti geliyor. Yıllarca hani Kuzey Irak kendini benimsemiş ve o Kürt varlığını bütün dünyaya temsil ettirmişse buradaki birleşmeler de hani çok güzel değerlendirmeler neticesinde birleştirme yapılabilir devlet tarafından. Yani illa bu yani bir sorun olmaması lazım. Ha şöyle bir konuya da değinmek istiyorum. Baktığımız zaman geçmiş yıllarda da yani şöyle şimdi özellikle Amerika'sı, İsrail'i, emperyalizmi ele aldığımız zaman emperyalizmin de oyunları bu bölgede çok çoktur. Son olarak taleplerimiz şunlardır. Yani birlik olsun, eşitlik olsun, barış olsun. Artık yani bu sıkıntıların gerçekten kalkmasını istiyoruz, bitirilmesini istiyoruz. İster istemez yani rahatsız oluyoruz bu tür durumlardan. Barış hani hepimiz için geçerlidir. Bugün hani şunu söyleyeyim ben. Bir barış yaşandığı zaman hani o zaman Türk olsun, Kürt olsun, Laz, Çerkez, Arabı, Farsı hiç fark etmiyor. Güçlük o zaman birlikle beraber de güçlük gelir. O vakit oluştuğu zaman ise kimse de önümüzde duramaz bizim.
Yeterince insanlar gözyaşı döktü ve muhakkak ki bir barışın olması gerekiyor artık. İnsanların burasına geldi. Yeter artık yani diyoruz halk olarak. Çünkü 1000 senede sürse elinde sonunda bir barış gelecek ve gelmesinde en kısa temennimiz bugün gelse daha iyi. Hükümet neler düşünüyor bilemiyorum da yani bir adımın atması gerekiyor. Yani ötelenmemesi gerekiyor. Bir an önce bir şeylerin yapılması lazım yani. Ben isterim ki Güneydoğu'ya daha çok yatırım olsun, daha çok imkan olsun, insanlar refaha kavuşsun. Yeterince insanlar ezildi ve üzüldü. Artık bu halkın da gülmesi gerekiyor bir yerden sonra. Bunu istiyorum yani bir insan olarak. Artık onların kendi arasında bir konuda anlaşıp çözüme gitmesi lazım. Yani barışın gelmesini istiyorum kısacası. Bir halk olarak. Yeterince insanlar ezildi ve üzüldü. Ölümler, binlerce ölümler oldu. Nereye kadar? Hep analar ağladı. Kimseye bir şey olduğu yok. Hep haklar ezildi. İnsanlar hep olan insanlara oldu. Ben barışın gelmesini istiyorum.
Sayın Öcalan'ın şeyleri bellidir. Zaten görüşüyorlar.
Eğer bir dezgah mezgah yoksa herkes istiyor yani. Hepimiz istiyoruz. Yeter. Analar ağlamasın, kan dökülmesin. Ya siyasi tutsaklar var, kassa tutsaklar var. Ne bileyim, bu içeride ceza veriyorlar, ceza şeylerini yakıyorlar. Hepimiz, herkes biliyor. Bu devlet daha iyi biliyor. Bir an evvel bari bunları, bu kassa tutsakları bıraksınlar. Yani tuvalete gitmeyen, yani gidemeyenler vardır. O hastadır. O da ben de televizyonu seyrettim. Herhangi bir şey yok. Zaten Sayın Öcalan'ın söyledikleri orada da aynı, onlar da taraftırlar. Onlar da biz nasıl burada mesela istiyoruz? Onlar da aynı sürede bunu istiyorlar. Demokrasi oldu mu her şey biter. Her şey biter yani. Demokrasi yok. Kayyumları kaç senedir kayyumları görüyoruz. Yani devlet benden daha iyi biliyorlar. Bir de kendisi söyledi. Değil mi? Bahçeli kendisi söyledi. Erdoğan da üstlendi bu süreci. Bir an evvel yapsınlar, o süreç bitsin. Bu kan dökülmesin. Türkiye'ye de yazıktır yani. Ha, ekonomiyi görüyorsun. Bir an evvel şey atsın, nedir? Adım atsın. Her şey bitti. Şimdi top şeydedir, devlettedir. Devlet şey yaparsa biter, her şey biter.
Barış'ın ismi bile güzel. Yani barışın olmasını hepimiz istiyoruz. Zaten uzun bir süredir de biz barışık olarak yaşıyoruz. Türkler bizimle barışmak istemiyor. Toplum olarak söylüyorum, bence benim kendi kişisel kanaatıma göre bu konuşmadan öteye bir şeye gitmeyecek. Niye deseniz mevcut yöneticiler, şu anda barışı saklayabilecek kişiler, on binlerce kişi belki inanıyor, ben inanmıyorum. Mevcut hükümeti yöneten kişilere ben inanmıyorum. Geçmişteki deneyimlerimizden dolayı bir barış sürecini atarak, bir barışı lafını atarak, milletten oyunu alarak kendi koltuklarını korumak için belli bir çabalar sarf etti. Aynı kişiler yine barıştan bahsediyorlar. Benim kendi kişisel kanaatıma göre bu barıştan bir şey çıkmaz. Yani bu süreçten bir şey çıkmaz. Konuşmadan öteye de bir şey çıkmaz. Ama gönlüm istiyor ki konuşmadan öteye gitsin, gerçekten barış olsun. Konuşmadan öteye gidebilmesi için başta Burada Kürt sorunları yoktur, Kürt yoktur, bilmem ne yoktur, falan yoktur, bevan yoktur diyerekten bizleri iyi bir analiz etmeleri lazım. Bizleri iyice bir gözden geçirmeleri lazım. Madem ki bu ülkede Kürt sorunu yok da, yoksa da mecliste niye Kürtler deniliyor, niye Türkler deniliyor? Bir sorun var. Adı konulmamış bir sorun var. Bu sorunların çözülmesi lazım. Biz bunlar, bunlar, bunlar dediğimiz zaman bizlere Kürt sorunu yok da terör sorunu var deniliyor. Bak burada mesela geri kalmışlar var, şeyler var. Şimdi batıdaki bazı insanlar diyor biz de kalmışız. Demek ki bizi yöneten insanlar iyi yönetmediği için barışı da yönetemezler. Son olarak çağrım inşallah akıllı bir siyasetçi gelir. Artık biz de bıktık. Yaşımız geçti, orta yaşı aldık. Başka bir şey beklemiyoruz. Kayıtsız şartsız barışın olmasını istiyoruz.
Ben haklarımı istiyorum. Ben özgürlüğüm için mücadele ettim. O demiş böyle, bu demiş böyle, bu barış, bu böyle bir barış mı olur? Daha Kürtçeyi tanımıyorlar. Kürtlüğün varlığını tanımıyor. Bu barış mıdır? Neresi barıştır? Çocuk kandırır gibi kandırıyorlar bizi. Bizimle dalga geçiyorlar. Dünyada nasıl barış olmuş? Örnekleri var, bunları saymam mı lazım? Ama hukuk denen bir şey vardır. Adalet hukukla sağlandı. Dünyanın her yerinde barış süreçler olmuş. İngiltere'de olmuş, bilmem şurada olmuş, burada olmuş. Bunun yani yol adım izleri vardır. Yani bunu insanların mı söylemesi lazım?
Ya barış herkes istiyor. Kim barışı istemiyor? Yani kimse savaşı istiyor? Barış herkesin için iyidir. Bahçeli için de iyidir, bizim için de iyidir, herkesin için de iyidir. Değil? Yani barış iyi bir şeydir. Kötü bir şey değil ki. Yani her gün insanlar ölsün mü? Yok. İnsan Allah yaratmış, insan yaşamak için değil. Bu kadar. Yani barış herkese lazım. Yani bütün dünya barışsın. Ya Yahudiler boyuna katliam yapıyor. Yani barışsalar bile olur diye. Yok, olmaz. Her gün Müslümanları vuruyorlar. Yani Filistinleri vuruyorlar. Zavallı insanları vuruyorlar. Şimdi dünyada barış iyidir. Dünyada, bütün dünyada, yani Türkiye değil, yani bütün dünyada barış önemlidir. Yani Türkiye'de de, Suriye'de de, bilmem Irak'ta da, bilmem İran'da da her yerde barış iyidir. Barış kötü bir şey değil ki. Taleplerimiz herkes huzur içinde yaşasın. Herkes yani özgür fikrini söylesin, odur. Talebim budur. Hükümette ben diyorum adım atması için barışı sağlasınlar. Herkes özgür yaşasın. Ondan sonra yani demokrasi olsun Türkiye'de. Her gün tutuklamalar olmaz. Boş yere kayyumlar olmasın. Bilmem bunlar olmasın. Biz bunu istiyoruz.
Yani süreç barış sürecinin olmasını tabii ki hepimiz isteriz. Yani ölümlerin olmasını kimse istemez. Kimse ölümlere sevinmez. Onun için barış süreci olması, bu ülkeye barış lazım. Yani biz Kürt, Türk olarak bakmıyoruz zaten ama bakanlar var. Barış sürecine olumlu bakıyoruz yani genelde. İnşallah olur diye düşünüyoruz. Beklentimiz hep eşitliğin olması, herkesin aynı şartlarda yaşaması yani. Başka bir beklentimiz yok. Kürt, Türk bir ayrım yapılmaması. O şekilde insanların huzur ve barış içerisinde yaşaması, başka bir beklentimiz yok. Olursa seviniriz yani, destekleriz tabii ki. Biz barıştan yanayız her zaman. Her nerede olursa olsun barıştan yanayız ama eşitlik olması lazım. Barış için öncelikle eşitlik olması lazım. Kürt, Türk ayrımının kesinlikle yapılmaması lazım. Hiçbir ırkçı saldırı hiçbir yerde yapılmaması lazım. Bunu Amedspor'un başına geleni görüyoruz zaten. Her yerde ne olursa olsun ırkçı saldırı görüyoruz. Kürt denildi mi ırkçı saldırı yapıyor. Önce bunların durdurulması lazım. Yani bunlara karşıyız. Bunlar yapıldığı zaman biz de etkileniyoruz. Onun için Kürt-Türk ayrımı yapılmadan barışın sağlanması gerekiyor. Eşit şartlarda. Başka da söyleyecek bir şey yok. Yani ben şu anda sadece dediğim gibi hükümetten bir adım beklemiyorum. Hükümetten bir barış adına bir adım atılırsa zaten yeterlidir yani. Onun da olacağına inanıyoruz yani şu anda öyle görünüyor. Şu an inşallah olacak yani. Hükümetten de beklentimiz bu barışı sağlamalar yani, başka bir şey değil. Ne gerekiyorsa hükümete buradan sadece ne gerekiyorsa yapılsın yani. Eşit şartlarda kimseye bir kıyak geçilmeden eşit şartlarda barışı sağlansınlar yani. Onlar daha iyi bilir barışın nasıl sağlandığını. O yüzden bir an önce yapsınlar.
Bu barış sürecine pek güvenim olmuyor. Bunlara güven olmuyor. Yani Osmanlılardan tut Osmanlı oğullarına güven olmaz. Ben kanaatimce bunlara yani güven olmaz. Yine de bir umut için barışa evet diyelim. Bu ülkeye barışın gelmesi, Kürdistan'a barışın gelmesi için biz de elimizi, gövdemizi dahi taşın altına koyarız. Koymuşuz da. Koymuşuz da. Yine de koyarız. Yani bu biz Kürtler olarak her zaman barıştan yana elimize geleni yapmışız. Ama her seferinde de her ateşkeste, her barış sürecinde muhakkak bu derin devletin Devrin devletin içinde olan bazı şahsiyetlerin bunu istememesi üzerine tekrar süreç bozulmuş ve ateşkes bozulmuş ve canlar yine gitmiş. Umarım bundan sonra canlarımız gitmez, gençlerimiz ölmez, analarımız ağlamaz. Biz babalar ve analar ağlamazlar. Bu Osmanlı oğullarından pek barış beklenilmez. Ancak zorla barış yaptıracaksın. Yoksa bunlar kolay kolay öyle barışalım, size bir de bir hak verelim, siz de bu dünyada, bu yeryüzünde bir insansınız, bir toplumsunuz diye bir şeyleri yoktur. Yani yaklaşımları yoktur. Bunlar tekçi zihniyet taşıyorlar. Hep tekçi zihniyeti taşımışlar, hala da taşıyorlar. Bakıyorsun Rojava'ya her gün saldırıyor. Ya şimdi Tişrin'i ablukaya almaya çalışıyorlar. Bu barış sürecinde. Bu IŞİD çeteleriyle Rojava'ya saldırmaya çalışılıyor. Yani bu devlet Türkiye'nin eliyle yapılıyor. Türkiye'nin bu derin devlet dediğimiz yapının içindeki kişilerle yapılıyor bu. Bu MİT'iyle yapılıyor, bu istihbaratıyla yapılıyor. Yani budur. Ya barışa oturacağız ya barışa oturacağız. Başka şansları yoktur. Ne bizim şansımız var ne de onların şansları var. Barış olacak. Mutlaka ama mutlaka barış gelecek. Bu coğrafya barış gelecek. Kürtler özgür olacak. Kürdistan özgür olacak. Yani hükümet bir şey yapmıyor, kandırmaya çalışıyorlar da. Biz Kürtler artık bunun bilincindeyiz. Biz Kürtler artık bunun bilincindeyiz ve kolay kolay da kanmayız. Çünkü hayat boyunca kandırıldık. Biz bu Osmanlı için biz 1970 şey 1071 yılında 10 bin şehit verdik Kürtler olarak. O zaman 10 bin şehit verdik. O 10 bin yaşamış olsaydı şimdi onlardan 20 milyon insan olacaktı. Biz şu anda 80 milyon Kürt olurduk. Kimsenin minnetini de çekmezdik. Ama hep kandırıldık, hep kandırıldık, hep kandırılmaya çalışılıyoruz. Da umarım bundan sonra biz kandırılmayız. Biz Kürt halkına çağrımdır, duyarlı olalım, barış için çabalayalım, barış için mücadele edelim, gerekirse barış için ölelim.
Şimdi devletin bir adım atması gerekiyor. Hükümetin bir adım atması gerekiyor bence. Kendi şahsım. Şimdi tek taraflı olan bir şey değil zaten. Bu mücadele zaten 40-50 yıldır sürüyor zaten. Hani kimse kalkıp tek bir şekilde teslimiyet olamaz zaten. Kendi fikrimi söylüyorum. Onun dışında başka bir şey söyleyemem yani. Hani hükümetin de bir adım atması gerekiyor yani. Şu an bile biz uyandığımız zaman savaş uçakları zaten üstümüzden uçuyor zaten. Hani bu savaş uçakları nereye gidiyor? Çok çok ya Rojava'ya gidiyordur ya da Kuzey Irak'a gidiyordur. Olan bu yani. Hükümetin bir adım atması gerekiyor zaten. Hükümetin zaten önderliğin zaten bir tecrit altında olan önderliğin bir özgürlük safhasına, hani özgürlük safhası tam değil, özgürlük safhasına göre bir şeyler yapılması lazım. İçerideki hasta tutsakların da bırakılması lazım. Bu kayyumların da geri çekilmesi lazım. Yani Kürt birliği zaten rahatsız olması önceden beri vardı zaten. Şu anki zaten savaş süreci zaten belli. Üçüncü Dünya Savaşı zaten çıkmış zaten. Hani bunu zaten belli olan şeyler. İsrail savaşı açtı zaten. Şöyle söyleyeyim size. Suriye'de Kolani hükümeti artık, Kolani artık o IŞİD olan. Kendisi zaten kalktı bir şeyler yaptı da hani aslında hükümeti devirdi falan filan. En son Mazlum adıyla zaten oturup imzalandılar bir şeyleri. Hani o da çok bir şey yaramadı zaten. Hani hesapta özerk devlet, özellik ilan edemezsiniz falan dediler. Şimdi şöyle bir durum vardı. Yani şimdi şöyle bir şey vardı. Abdullah Öcalan hani önderliğimizin zaten dediği gibi. Önderlik diyor ki diyor hani silahlar bırakılsın, güzel bir barış olsun. Zaten en kötü savaş bile barıştan, en kötü barış bile savaştan iyidir zaten. Ama şöyle bir durum vardır. Yani Suriye'deki yönetim biraz daha hani bu hükümete bağlı olduğu için hani çok bir şey yapılamaz yani kendi fikrimle söylüyorum.
İnşallah her şey güzel olur. İnsanlar artık gerçekten çok çekti. İnsanlar gerçekten çok bezdi. Ve olmadığı şeyler gördük, olmadık şeyler yaşadık. İnşallah son olur. Her şey herkes için inşallah hayırlı uğurlu olur. Ve ben buna inanıyorum. Bu barış süreci inşallah olur ki artık son aşamaya geldi. Ben bunu öyle biliyorum. Ve bu saatten sonra zaten barış süreci olmazsa da hiçbir şey olamaz. Yani illaki bekliyoruz ki olmasını da istiyoruz. Yani halklar için, millet için, insanlık için daha doğrusu barış süreci olması şart. Ben bunu böyle biliyorum ve bunu böyle istiyorum. İnşallah her şeyin en güzeli olur. Çünkü yeter. Kürt halkı olsun, insanlar olsun gerçekten çok büyük bedel ödediler. Ve inşallah bu saatten sonra inşallah kimse bedel ödemez. Güzel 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 beraber yaşayıp gideriz yani. Yani bunun anlatmak istediğim tek şu var. Ben yıllardır mesela gurbette çalışıyorum, inşaat işi yapıyorum.
Yani Kürt Türk diye meselesi yok. Bunu bir rant olarak belirlemişler ve bu rant üzerinden gidiyorlar. İşte yanlış bir şey. Yani bunun illaki başına geçmek için barış süreci şart. Barış şart. Ben bunu öyle biliyorum. Şimdi Kürt halkı ve baştakiler olsun, dahil olsun, onlar gereken şeyleri yapmışlar. Ama yıllardır devlet bizi kandırdığı için biz açıkçası devlete güvenmiyoruz ki devlet ki olumlu bir şeyler söylesin ki insanlar da bir şeyler yapsınlar. Yani bu süreç bugün devam etmiyor. 100 yıldır devam eden bir süreçtir. Yani 100 yıldır hep kandırılmışız. Yani nereye kadar? Yani artık bu son bir şans. Başka da olacağı yok yani. Tabii ki olumlu neyse olumlu olsun. Devlette Kürt halkıyla ilgili bir tepki gelirse yani kendine yaparlar. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Yani hep kendileri kaybederler. Zaten ki yıllardır kaybediyorlar. Bu saatten sonra artık şöyle söyleyeyim. Yani bu barış süreci olması şart ya. Yani gerçekten insanlar için şart. Tabii ki barış sürecinde güzel adımlar atılması ki insanlar beraber yaşaması. Hani dedim, biraz önce dedim ya. Yani gerçekten ülkemiz güzel bir ülke. Dört mevsim yaşayan bir ülkedir. Halbuki ülkemiz bir olursa, biz bir olursa hiç kimse biz ihtiyaç duymayız. Yani güzel bir şekilde göçüp gideriz. Ama tabii ki ezilmemek şartıyla, yani yıpranmamak şartıyla bizi öldürecek gibi anlamına gelmez. Eğer gerçekten devlet güzel adımlar atarsa güzel şeyler olmasını hepimiz isteriz. Yani ne ki ben tek. Bütün insanlar ister, bütün Kürt halkı hepsi ister.